Hoş geldiniz Sayın Valim. Hoş geldiniz. Sağ olun, sağ olun.
Merhabalar, merhaba.
Bizim yani bu şeyin Antalya bölgenin. Antalya mı? Yok yok. İzmir, Bergama galiba. Bergama olması lazım. O S30 burada kesin. Şu. O ormancımız da burada şu anda. Özgür de burada. Süper.
Evet. Hayırlı olsun diyoruz.
Köylerin çoğu haritadan silindi. Barajda da 10 kişi mahsur kaldı. Onlar
Panik de büyük, alevler de korkuda.
Evde kimse var mı ki orada? Evde kimse var mı? Araba kim?
Başladığı gün sağanak yağış başladı ve sağanak yağış
Önemli. Daha devam ediyor. Bizim drone kadrosu. Aynen abi. Daha devam ediyor.
Sağına sola bak hepsi. Son kale.
Ya bu mücadeleyi en iyi anlatan fotoğraflardan birisi bu bence. Renkleriyle ve şeyleriyle. Buradaki aynısı. Fotoğraf yangın günü çekildi. Sonra buraya geçildi. Burada bir tane bu kaldı. Başka yok.
Aksaz'dan döndü geldi yaptı bu köy.
Evet.
Yağmura ancak bu kadar sevindim.
Ancak. Bir de burada.
O günlerin unutulmaması gerekiyor. 1,5 ay geçti. Unutmadık tabii ama böyle belgelenmiş olması mutlaka tarihte, yani ileriki tarihlerde bu serginin çok önemli olduğunu önümüzdeki yıllarda Salih Bey'e herhalde birçok insan hatırlatacak, söyleyecek, teşekkür edecek. Ben öncelikle ekibe teşekkür ediyorum.
Bugün yine aynı acıları hatırladım. Öncelikle Cumhuriyet tarihinin en büyük yangınını gördüm. 27 yıllık yöneticiyim, böyle bir yangın hiç görmedim. Ormanda canlılarımız yandı. Geleceğimiz, her şeyimiz yandı. Bence böylesi bir sergi gerçekten Salih Bey'e, Uçar kardeşime çok teşekkür ediyorum. Bizi gerçekten o anları yaşattı. Ama unutmamalıyız. Bunlardan ders çıkarmalıyız. Hepimiz el birliğiyle.
Ormanlarımızı korumalıyız.
Şu an önümüzde maalesef. Yine haberler öyle, derlediğiniz haberler. Allah bir daha göstermesin hakikaten.
Orada cansiperhane, oradaki yaşanan acıyı, oradaki sıkıntıları, çaresizlikleri bütün ülkeye duyurma noktasında görev anlayışınızı birebir gördüm. Kentim adına öncelikle teşekkür ediyorum. Ve bu sergi de bunun bir devamı, bir göstergesi. Oradaki emeğinizin, mesleğinize duyduğunuz saygının bir göstergesi. Çok güzel anlatıyor oradaki acıyı, oradaki yaşanmışlıkları.
Demirören Haber Ajansı'na da böyle bir olaya katkı sağladığı için bunu herkese duyurup fotoğraflarıyla, materyalleriyle gösterip olayı yaşamayanlara da yaşattığı için çok teşekkür ediyorum. İnşallah Cenab-ı Allah bir daha böyle felaketler göstermez. Hepimiz çok yorulduk. Yine mücadele ediyoruz. Yanan sahalarda biz rehabilitasyona başladık. İnşallah buraları tekrar eski haline getireceğiz. Yine yeşil bir Manavgat, yine yeşil bir Türkiye, yeşil bir vatan için mücadelemize devam ediyoruz.
Yanmayan bir tane ev kalmış bak.
Şu an için sahada çok büyük bir problem yok. Ne yapalım peki? Bugün itibariyle.